Yine bir ilkbahar geldi ve Steam indirimleri başladı. Eskisi kadar ucuz oyunlar görmesek de yine de çok ucuz oyunlar var ve bu fiyatlara ileride oyun alabileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden bu indirimleri kaçırmamak lazım. Disco Elysium. Uzun uzun yazıları okumak biraz yorucu olsa da piyasadaki en iyi R P G oyunlarından biri Disco Elysium. Ana karakterimiz bir cinayet davasında alkol ve uyuşturucu kaynaklı hafıza kaybı yaşayan bir dedektif ve biz de olayları çözmeye çalışıyoruz. Ağır bir R P G oyunu arayanlar bu oyuna bir göz atabilir. Days Gone, hikaye tarafında beni çok etkilemeyi başaramasa da oynanış tarafında zombi sürüleriyle çatışmak çok keyifli. Açık dünyası kıyamet sonrası bir dünyada olduğunuzu hissettirmeyi başarıyor ve motoru upgrade etmek de gayet keyifli. Fiyatı ise zamanının PlayStation Exclusive oyununu deneyimlemek için gayet uygun. Zombilerle çatışmayı ve kıyamet sonrası dünyaları seviyorsanız Days Gone'a bir şans verebilirsiniz. Detaylı incelemesi kanalda mevcut, kartlardan ulaşabilirsiniz. Resident Evil Village. Resident Evil yediyi oynamadıysanız önce onu oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oyun yediden sonra geçen olayları konu alıyor. Korku ve aksiyonu bir arada sunan ve bunun dengesini çok iyi yakalamayı başarmış bir oyun Resident Evil Village. Gerek hikayesi, gerek oynanışı ve upuzun Lady Dimitrescu ablasıyla fiyatına değecek bir oyun. Bunun da detaylı incelemesi kanalda mevcut. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Final Fantasy on beş. Final Fantasy serisine yedinci oyunun remake ile giriş yapmış birisi olarak açıkça söyleyebilirim ki Final Fantasy on beşte en az yedi kadar güzel bir oyun. Şunu hatırlatmakta da fayda var. Final Fantasy oynamanız için önceki oyunları oynamanıza gerek yok. Çünkü her oyun farklı bir hikaye anlatıyor ve birbirinden bağımsız oyunlar. Güzel bir hikaye ve saçları havalı heriflerle boss kesmeyi seviyorsanız Final Fantasy on beş seksen T L gibi güzel bir fiyata satılıyor. Bir şans verebilirsiniz. God of War. Burada sizlere God of War'ı anlatmayacağım. Ne kadar kaliteli bir oyun olduğunu hepimiz biliyoruz. Gerek hikayesi gerek oynanışıyla God of War oyun dünyasının en kaliteli yapımlarından birisi. yüz doksan yedi lira bu oyun için kesinlikle değer. Hala oynamadıysanız ve sisteminiz kaldırıyorsa kesinlikle deneyimleyin. Dying Light iki. Bu oyunun hakkının çok yendiğini düşünüyorum. Tamam, belki bir başyapıt değil kendisi ama sunduğu mükemmel parkur mekanikleri ve buna uygun dizayn edilmiş müthiş görünen açık dünyasıyla oynamaya değer bir oyun. Hikaye tarafında sıkıntıları var, kabul ediyorum ama kötü bir oyun kesinlikle değil. İlginizi çekiyorsa bir şans verin derim. Horizon Zero Dawn. Hikayesi biraz klişe olsa da ok ve mızraklarla dinozorlara benzeyen makineleri öldürmek gayet keyifli. Fakat oyunun açık dünyasının tatmin edici şekilde dolu olmadığını söyleyebilirim. Yine de çıkışının üzerinden yıllar geçmesine rağmen grafikleri hala müthiş görünüyor. Monster Hunter World. Bu oyunda hikaye tarafında bir şey beklemek doğru olmaz. Ama arkadaşlarınızla bir araya gelip kocaman kocaman bossları kesmek aşırı keyifli. Ve boss çeşitliliği de bir hayli fazla. Başında çok uzun saatler geçirebileceğiniz bir oyun arıyorsanız Monster Hunter World tam size göre. Far Cry beş. Far Cry üçün sonrasında çıkan bütün Far Cry oyunları aynı olduğu için benim de beşi öneresim geldi. Ama üçü de oynamadıysanız o da güzel oyundur.
Kocaman bir açık dünya, egzantrik hareketlere sahip deli bir kötü adam ve ele geçirilecek onlarca outpost. Daha önce hiçbir Far Cry oyununu oynamadıysanız Far Cry beşe ya da üçe bir şans verebilirsiniz. Ama dört o kadar güzel değil. Metro Exodus, oyun dünyasında kıyamet sonrası dünyada geçen en iyi oyunlardan biri de şüphesiz Metro Exodus. Exodus diğer metro oyunlarından farklı olarak bizi karanlık ve basık metro tünellerinden mükemmel bir kıyamet sonrası dünyaya çıkartıyor. Mutant canavarlar, yozlaşmış halklar ve radyasyonla olan mücadelemiz başlıyor. Hikayesi de bir şaheser olmasa da gayet akıcı ve hiç sıkmıyor. Hala oynamadıysanız bu fiyata kaçırmayın. Limbo. Ben bu tür oyunları çok seven birisi değilim. Ama müthiş sanat tasarımı olan ve hikayesini de bu tasarımla anlatmayı seven oyunlardan keyif alıyorsanız fiyatı altı buçuk lira. Bir çikolata az yiyin ve kütüphanenize atın. Oynamasanız da dursun köşede. Pumpkin Jack, balkabağı lordu olan Jack'i kontrol edip zaten yozlaşmış olan topraklara içimizdeki korkuyu sonuna kadar aşıladığımız bir oyun. İyi ve kötü masallarının aksine kötülüğün hakim olması için uğraştığımız bu oyunda iyiler her zaman kaybediyor. Sıkıldığınızda girip güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Nier Automata. Nier'i severim ama hikaye anlatımı konusunda sıkıntılar olduğu gerçeğini de unutmamak lazım. Oyun erkenden bitip sonrasında oynadığınız yerleri tekrar oynatmaya dayalı bir hikaye sunuyor ve bu biraz can sıkıcı olabiliyor. Ama oynanış tarafında gerçekten çok keyifli. Hack and Slash türünün de günümüzde artık neredeyse öldüğünü varsayarsak bu türün en iyi oyunlarından biri Nier Automata. Ortalığın toz dumana karıştığı hızlı oyunları seviyorsanız bir şans verin. Fiyatını sonuna kadar hak ediyor. BioShock Remastered Collection. BioShock bence her oyuncunun oynaması gereken bir oyun. Sanat tasarımı ve hikayesiyle kalitesini sonuna kadar belli eden oyun serilerinden biri. Özellikle BioShock Infinite'i gerçekten severek oynadığımı söyleyebilirim. Kanalda incelemesi mevcut. Oradan izleyip alıp almamaya karar verebilirsiniz. Star Wars Jedi Fallen Order. Star Wars evrenini seviyorsanız zaten çoktan oynamışsınızdır. Ama bu evrenle alakanız yoksa oyundan pek bir şey anlamazsınız. Yine de alın köşede dursun. Bir paket sigara parasına Jedi Fallen Order veriyorlar. Daha ne yapsın adamlar? Bu arada oyunda ışın kılıcı kullanımı cidden çok keyifli. Karakterler ruhsuz olsa da hikaye Star Wars evrenini seven beni sardı. Alba A Wildlife Adventure. Doğa sever tatlı bir oyun kendisi. Biraz çocuklara göre dizayn edilmiş olsa da arkadaşlarınızla Discord'da arka planda sohbet ederken açıp keyifli vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Fiyatı da bir paket püskevitle aynı. Atın kütüphaneye dursun. Civilization altı. Adından da anlayabileceğiniz üzere medeniyet kurup çağ atlatıp imparatorluğumuzu genişletiyoruz. Bu tarz strateji oyunlarını ben sevmiyorum ama iki yüz on dokuz T L'den yirmi bir T L'ye düşmüş. Epic bedava verdiğinde yakalayamadıysanız şimdi alabilirsiniz. Büyük ihtimalle bir daha bu fiyata bulamayabiliriz. Risk of Rain iki. Roguelike türünün şu sıralar popülaritesi biraz sönmüş olsa da geçtiğimiz iki yılın en popüler türlerinden biriydi. Siz de ölüp ölüp tekrar sıfırdan başladığınız oyunları seviyorsanız Risk of Rain iki bu türün kaliteli oyunlarından biri. Bir şans verebilirsiniz. Yalnız oyun biraz zordur, haberiniz olsun. Sonra saç baş yolmayın. Control Ultimate Edition. Öncelikle şunu belirteyim, bu zamana kadar oynadığım büyük bütçeli oyunlar arasında hikaye ve hikaye sunumu en ruhsuz oyunlardan biri açık ara Control. Oynanış kısmı ise tam tersi, mükemmel denilecek düzeyde keyif aldım.
Objeleri savaş sırasında kullanmak ve uçabilmek bu oyunu çok çok keyifli hale getiriyor. Hala oynamadıysanız altmış iki T L'ye kaçırılmaması gereken oyunlardan biri. Resident Evil iki. Gerçek bir remake nasıl yapılır? Bu oyunda bunu resmen görmüş olduk. Hikaye tarafında günümüze nazaran biraz basit kalsa da oynanış tarafında Resident Evil gerginliğini çok iyi şekilde verebilen bir oyun. Sınırlı mermilerle koridorlarda gezmek ve ara sıra karşınıza çıkan ve öldürülmesi imkansız bu abimizden saklanarak bunları yapmak oyuncunun üzerindeki gerginliği son derece arttırmayı başarıyor. Korku oyunlarını seviyorsanız yüz liraya hak eden bir oyun. yüz lira da gözünüze fazla gelmesin sayın arkadaşlar. Bir porsiyon İskender yüz lira artık. Fallout dört, Bethesda oyunları hiçbir zaman müthiş grafiklerle veya güzel ana hikayeyle karşımıza çıkmazlar. Bethesda oyunlarının özelliği içerisinde bulunan yan hikayeler ve çıktığımız yolculuktaki o evrende karşılaştığımız yan karakterlerdir. Vuruş hissiyatı, grafikler ve ana senaryosu güzel olmasa da postapokaliptik bir dünyada uzun saatler geçirmek ve yeni N P C'lerle tanışıp onların hikayesini dinlemek hoşunuza gidiyorsa Fallout dörde bir göz atabilirsiniz. Batman Arkham Collection. Arkham serisi dövüş mekanikleri bakımından oyun dünyasına çağ atlatan bir yapımdır. Ayrıca ilk iki oyunu çok fazla sistemde istemiyor. Hala oynamadıysanız çok şey kaybediyorsunuz. on beş liraya kesinlikle kaçmaması gereken bir oyun serisi. The Evil Within. Bu oyunun hikayesini beğenenler de var, beğenmeyenler de. Ben beğenen taraftayım. O yüzden listeye almak istedim. Sisteminiz çok iyi değilse bile Evil Within'i kaldıracağını düşünüyorum. Oynanış tarafında sıkıntılar olsa da Resident Evil benzeri bir gerginlik arıyorsanız ve sisteminiz çok iyi değilse bu oyun oynanır. Doom, vur kır patlat, hikayeden çok bir şey bekleme. Şüphesiz piyasadaki en iyi F P S oyunlarından biri. F P S seviyorsan kesinlikle deneyimlemelisin. Call of Duty Black Ops iki. Call of Duty'nin yeni çıkan oyunları artık indirimlerde bile alınamaz hale geldi ve fiyatına nazaran çok kısa hikayeler sunuyorlar. Bu nedenle hem fiyatı iyi hem de hikayesi iyi olan bir Call of Duty oyunu arıyorsanız işte o kesinlikle Black Ops iki. Gerek kötü adamıyla gerek oynanışındaki çeşitlilikle piyasadaki en iyi Call of Duty oyunlarından bir tanesi. Call of Duty seviyorsanız ve hala oynamadıysanız tavsiyemdir. What Remains of Edith Finch. Oynanış önemli değil, ben mükemmel bir hikaye istiyorum diyorsanız bu yürüme simülasyonu tam size göre. Oyunun sonuna geldiğinizde kesinlikle pişman olmayacağınız yapımlardan bir tanesi. To The Moon, yine oynanış anlamında pek bir şey sunmayan ama mükemmel hikayesiyle hepimizi mest etmiş bir oyun var karşımızda. Hem fiyatı çok uygun hem de her P C'nin açabileceği türden bir oyun. Hala oynamadıysanız kesinlikle oynayın. Beyond Two Souls, oyun Judy Holmes'un yaşamının on beş yılını konu alıyor. sekiz yaşından yirmi üç yaşına kadar hayatının kırılma noktalarını tecrübe ettiğimiz yapım, yaşam ve yaşam sonrası ile ilgili pek çok soru soruyor. Yanıtlarını ise keskin kenarlarıyla sunarak oyuncuya yorumlamasını bırakıyor. Bence Quantic Dream'in en iyi yapımlarından biri Beyond Two Souls'tur. Yine de diğer Quantic Dream oyunlarına da göz atabilirsiniz. Onlar da gayet güzeller ve uygun fiyata satıştalar. Moonlighter, Geceleri zindan zindan gezip yaratık keserek loot topluyoruz. Gündüzleri zindanlardan topladığımız lootları satıyoruz ve fiyatları biz belirliyoruz. Silah ve kalkanlarımızı bu paralarla ve lootlarla upgrade ediyoruz. Çoğu P C'nin rahatlıkla açabileceği ve başında uzun saatler geçirilebilecek bir oyun. Kingdom Come Deliverance, hikaye odaklı ortaçağ oyunlarını seviyorsanız bu fiyata kaçmayacak bir oyun. Savaş sistemi biraz tırt olsa da oyunun geneli idare eder kıvamda. Bir şans verebilirsiniz. Gris, huzur verici ve hikaye odaklı bir oyun arıyorsanız Gris güzel bir seçim olacaktır. Ayrıca oyunun müzikleri çok iyi. G T A dört, hikaye bakımından en iyi G T A oyunlarından biridir bana göre. Diğer G T A oyunlarına nazaran atmosferi biraz karanlık ve hak ettiği değeri göremeyen bir G T A oyunu bence. Hala oynamadıysanız bence bu fiyata kaçmaz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.